Aç kapıyı. Aç! Alın lan şunları ayağımın altından.
Nereye böyle, nereye?
Bekleyin bir haber vereyim Ferhat abime.
Çek elini, elini çek.
Aslı? Aslı mısın yavrum?
Alın şunları.
Yani memur bey ben bile heyecanlandım. Gitmeyin gelinimin üstüne o kadar. Güzel gelinim sen de bir cevap ver artık. Evet. Evet demenin nesi bu kadar zor?
Kimse kımıldamasın, herkes olduğu yerde kalsın. Geç böyle, geç, geç!
Ya bir dakika canım, nereye geç? Hay, durup dururken ne oluyor böyle? Hayvanın ahırı mı burası ya?
Aslım, bacım, seni kurtarmaya geldim. Bitti. Bitti bacım.
Dipsiz bir kuyuya düştüğünde bir kurtarıcı beklersin. Ama hayat seni öyle bir sınar, seçimler öyle zorlar ki senin özgürlüğün başkasının cehennemi olur. Sevdiğin için kendinden vazgeçersin, ölürcesine.
Aslı, hadi bacım evimize gidiyoruz.
Başkomiser bey. Aşk olsun. Zannımca fark etmediniz. Nikahımız var. Öyle değil mi güzel gelinim? Açıklasana abine.
Nikah nikah yok. Abisiyim ben onun. İzin vermiyorum.
Neler oluyor burada?
Niye konuşmuyorsun sen? Niye konuşmuyorsun? Burada ne çeviriyorsunuz? Niye konuşmuyorsun canımın içi? Konuşsana.
Abi.
Aslı. Cevap versene abine.
Abi evleniyorum.
Saçmalama Aslı. Saçmalama. Yok öyle bir şey. Burada başka bir nane var. Hadi eve gidiyoruz.
Abi ne olur lütfen yapma, gelemem ben.
Ne demek gelemem ben Aslı?
Abi ben Ferhat'la kendi rızamla evleniyorum.
Aslı bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme.
Yok abi.
Sen demedin mi benim sevdiğim başka bir adam var diye ha? Sinan mıydı neydi? Daha 2 gün öncesine kadar tanıştırmak istemedin mi benimle?
Oha! Nasıl ya? Anne?
Tam bizim ailemize layık bir gelin. Piri pak. Eline erkek eli değmemiş. Maşallah maşallah.
Aslı'nın abisisin diye susuyorum saygımdan. Zorlama istersen.
Zorlarsan ne olur Ferhat Efendi? Ha?
Abi ne olur dur. Abi. Müsaade edersen abimle içeride konuşabilir miyim biraz?
Bu adamdan niye izin istiyorsun ki? Nedir korkun Aslı?
Tamam abiciğim. Lütfen beni dinle.
İçinizde bir tane insan gibi insan yok mu ha? Kardeşim burada zorla tutuluyor diyecek bir tane insan evladı yok mu?
Abi. Abi. Yürü. Yürü. Geç.
Bana her şeyi anlatıyorsun Aslı, hem de hemen.
Abi. Yani tamam çok tuhaf. Biliyorum gerçekten çok tuhaf ama yani o kadar ani oldu ki ben seni arayamadım, seninle konuşamadım. Yani burada ne görüyorsan doğru. Kimsenin kimseyi kaçırdığı yok. Ben gerçekten severek evleniyorum.
Neden? Neden Aslı, neden?
Yapma, yapma. Seviyorum.
Allah Allah, seviyorum diye delireceğim. Yahu kızım, sen biliyor musun bu adamlar kim? Ne halt ediyorlar, ne çeviriyorlar? Ferhat ne iş yapıyor biliyor musun Aslı?
Gelin hanımın abisinin ithamı çok ağır. Burada böyle bir zorlama varsa bu nikah kıyılmaz.
Memur Bey, siz yanlış anladınız galiba. Şimdi bakın, Aslı Hanım doktor ve çok saygın bir kadın. Yani kim onu burada zorla tutabilir ki? İsterseniz ben size dışarıda izah edeyim. Bir şey içmek ister misiniz? Buyurun lütfen.
Yiğit.
Abi.
İyi akşamlar. Kusura bakmayın. Rahatsız ettik. Siz dışarı çıkın. Ben savcı Yiğit Aslan.
Bu ne cüret? Senin ne işin var bu evde?
Artık senin karşında çocuk Yiğit yok dayı. Seni savcıya hakaretten içeri aldırmamı istemiyorsan bence mantıklı ol.
Sen kimsin ulan? Daha dün senin karşında Namık Emirhan var. Namık Emirhan!
Dayı, sakin.
Al götür şunu Ferhat. Yoksa ne yapacağımı bilirim.
Adaletin karşısında sen de sade bir vatandaşsın. O çelikledim dediğin kalelerin var ya, hepsini tek tek başına yıkacağım. Belediye başkanı değil, koğuş ağası olacaksın.
Yiğidim. Oğlum sus. Dayına saygısızlık etme.
Saygı hak edene verilir anne.
Namık dur.
Ferhat. Oğlum kardeşine bir şey söylesene.
Abi.
Nankör.
Tansiyonun fırlayacak Namık'cığım. Lütfen. Sen bu aileden kopmadın mı? Herkesten bizi gizliyordun savcı bey. Ne işin var yıllar sonra bu evde?
Ben seni mahvetmek için buradayım. Namık Emirhan. Bizden çaldıklarının bedelini tek tek ödeyeceksin. Yürü. Mahkemede görüşeceğiz.